Biz AKE Çevre Teknolojileri olarak geri dönüşüm otomatları yapıyoruz. Gerek yapay zekayı kullanıyoruz, gerekse değişik algoritmaları kullanıyoruz. Fikrimizi birçok yere açtık, kabul etmediler. Büyük holdingler de dahil. Teknokent bünyesine geldikten sonra 3 tane faydalı modelimiz vardı. Bir inceleme patenti almıştım. Teknokent'e geldikten sonra 2014'te kurulumu gerçekleştirdik. Şu anda 13 tane faydalı modelimiz var. 2 tane incelemeli patentimiz var. 130'a yakında tasarım tescilimiz var. Sırada bekleyen de bir incelemeli patentle 3-4 tane de faydalı modelimiz var. Teknokent'te ofisimiz var ama sanayide de 2850 metrekare kapalı alanda imalat yapıyoruz. Ülkeye döviz kazandırıyoruz. Gururla söylüyorum, 4 tane İskandinav ülkesinin yanında biz yapıyoruz ürünü. Emsallerine baktığınız zaman yani hani 5'te 1 fiyatı desem yeridir. Daha ucuz yapıyoruz, daha kaliteli. Bunu da nereden anlıyoruz? Üretim sayısından anlıyoruz. Yani dakikada işlediği ürün sayısıyla alakalı. Açacak olursak cam, metal, plastik bildiğimiz ambalaj atıkları biliyorsunuz depozito iade sistemi geliyor. Emine Erdoğan hanımefendinin başlattığı sıfır atık projesi biliyorsunuz Çevre Ajansı'na dönüştü. Çevre Ajansı kuruldu. Ülkemizde depozito iade sistemi gelecek. İşte içip çevreye attığımız, kullanıp çevreye attığımız ambalaj atıkları demeyelim de geri dönüştürülebilir, ekonomiye katkı sağlayabilir ürünlerin, çevreyi özellikle kirletmeyecek ürünlerin biz marketten sonraki ayak izini takip ederek sonuna kadar ekonomiye kazandırıyoruz. Bugüne kadar ne yapılıyordu? Toptancıdan alınıyordu, markette satılıyordu. Oradan sonrası takip edilemiyordu. Biz şimdi ambalaj atığının marketten sonraki izini takip edeceğiz. Uçtan uca bir yazılımımız var, donanımlarımız var, değişik ekipmanlarımız var. Gururla söylüyorum, şu an için 16-17 kişi direkt istihdam ediyoruz ama 2022'de hedefimiz 50-60 kişiyi direkt istihdam etmek.